Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kurduğumuz zeytinler tatlandı. Onlara bu aşamadan sonra nasıl bir uygulama yapacağız? Gelin hep beraber yapalım. Zeytinlerimizi önce delikler açıp şeker ve tuz ilave ederek 2-3 güne bir gazını alarak bir ay boyunca gidip gelip salladık. Bir ayın sonunda baktığımda benim zeytinimde hafif acılık vardı. Ben bir 15 gün daha bekledim. Siz de gidip gelip zeytininizi sallayın. Bir ay sonra tadına bakın. Eğer tatlandıysa hemen zeytinizi sofranız için hazırlayabilirsiniz. Tatlanmadıysa benim gibi bir 15-20 gün daha bekletin zeytininizi. Şimdi zeytinimizin ben hepsini çıkartmayacağım. Yarısını çıkartıp yarısını tekrar acı suyunu koyup kilerime kaldıracağım. Siz kalabalık bir aileysiniz. Ben bir iki ay içerisinde yerim diyorsanız bidonun ağzını keserek zeytininizin hepsini tatlandırabilirsiniz. Zeytinimiz önce simsiyahtı, şimdi 1-1,5 ay sonra zeytinimiz morardı. Şimdi yıkayıp ve kuruttuktan sonra tekrar zeytinimiz eski haline gelip simsiyah olacak. Sizler de bu tarifi uygulayarak kimyasal kullanmadan kendi zeytinlerinizi yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra bidonlarımızı her gün sallamaya gerek yok. Kilerimize kaldıralım. Arada bir aklımıza gelirse ters düz yapabiliriz. 2 yıl kadar zeytinlerimiz hiç bozulmadan dayanabilir acı suyunun içerisinde bekletirseniz. Zeytinimizin yarısını çıkarttım ve diğer yarısına acı suyunu koyarak kilerime kaldıracağım. Bakın zeytinlerimiz mor ama kuruduktan sonra simsiyah bir hale gelecek. Sizler de göreceksiniz zaten. Acı suyunu bidondaki zeytinimize koyuyoruz. Onun kapağını kapatarak kilere kaldırabilirsiniz veya evinizin herhangi bir köşesine. Çıkarttığımız zeytinlerimizi yıkayalım. Ben yıkadıktan sonra 2 saat kadar suda beklettim tuzunun gitmesi için. Tuzuna baktığımda tuzu benim için idealdi. Sizin için fazla gelirse bir gün 2-3 saat arayla zeytinlerimizin suyunu süzün ve o şekilde bir gün sonra kurutma işlemine geçebilirsiniz. Ben 2 saat sonra baktığımda tuzu gayet iyiydi. 2 saat sonra zeytinimi kurutma aşamasına geçiyorum. Siz bu aşamada bile yağ ve sirke ilave ederek zeytininizi tüketebilirsiniz.
Ben kuru sele yapacağım için zeytinimi kurutuyorum. Peçete serdim tepsimde, zeytinimi güneşte kuruttum. Siz yaz ayında yaparsanız tam güneşe koymayın, ala güneşte kurusun. Zeytinimizin ilk günkü hali. Zeytinimizin ikinci günkü hali. 3 gün sonra zeytinimizi ben sirke ve yağladım. Sofram için hazırladım. 3 gün sonra zeytinlerimiz simsiyah ve istediğim kıvama gelmişti. Siz de 2-3 gün zeytininizi kurutarak sofranıza hazırlayabilirsiniz. Ben zeytinimin yarısına limon da koydum. Diğer yarısına limon koymadım. Limon koyarsanız zeytininiz bozulabilir. Benim limonum bahçemdeki limonlardan, kabuğu da çok tatlı. Biz bu şekilde kahvaltı sofralarında zeytini, limonu doğrayarak daha çok seviyoruz. Siz sadece limonun suyunu da kullanabilirsiniz. Üzerine hafif tuz serperek limonumuz suyunu salsın diye bir kenara ayıralım. Diğer kasemize kuruttuğumuz zeytinlerimizi alalım. Bakın zeytinlerimiz simsiyah kömür gibi oldu. Sizler de bu tarifi uygulayarak hiç kimyasal kullanmadan bu zeytin tarifinden yapabilirsiniz. Zeytinimiz için çeyrek çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı da ben kekik limon sirkesi kullandım. Kendi yaptığım sirkeyi zeytine çok yakıştırıyorum. Siz elma veya üzüm de kullanabilirsiniz. Zeytinimize zeytinyağı ilave etmeyin. Eğer dolaba koyarsanız zeytinyağı donduğu için zeytinimizin formunu bozabilir. Limon koymayacaksanız bu şekilde yapıp yarısını ayırıp yarısını tüketebilirsiniz. Ben şimdi yarısını bir kavanoza ayıracağım. Diğer yarısını da sofram için, kahvaltı sofralarım için hemen tüketmek için limonla beraber servis edeceğim. Zeytinlerimizi sosuyla beraber, limon ve sirkesiyle beraber kavanozumuza dolduralım.
Kavanozumuzu vakumlamaya gerek yok. Ben havalar soğuk olduğu için tezgahın üzerinde zeytinin bozulmadan dayanabiliyor. Eğer siz sıcak havadaysak, yaz aylarındaysak dolaba kaldırabilirsiniz kavanozunuzu. Ben 2-3 güne bir kavanozumu ters düz ederek tezgahımda bekletiyorum. Şimdi limonlarımızın üzerine kahvaltı için tüketeceğim zeytinlerimi de ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra tüketeceğiniz zeytine zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Kavanozdaki zeytinimizin üzerine kalan sosu da ilave edip kapağını kapatıyoruz. Kavanozumuzu ben bu şekilde 2-3 güne bir ters düz ederek tezgahımda bekletiyorum. Siz dolaba da koyabilirsiniz. Bu zeytinimize yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave edip afiyetle yiyoruz. Karıştırarak. Bakın o kadar güzel oldu ki gerçekten çok lezzetli bir zeytin tarifi. Sizlere içinde göstermek istiyorum karıştırdıktan sonra. Bakın çok lezzetli oldu gerçekten. Sizler de bu tarifi yapın. Mutlaka tekrar tekrar yapacaksınız. Kanalımda nasıl kurulduğu hakkında videomda var. Oradan bakabilirsiniz. Bakın zeytinimizin de organik ve doğal olduğu o kadar belli ki. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle hoşça kalın.